Emine teyzem.
Şimdi oraya IBAN'ını yaz.
Emine teyzem şimdi bant kullanıyor.
Yazmadığını okuyayım mı yazmadığını?
Allah'ın izniyle çok iyi geldi.
Tamam.
Şifa buldu. Şimdi ben Emine teyzeme soruyorum. Emine teyze, önceki halinle banttan sonra nasılsın?
Önceki halim çok böyle, yataktan böyle hiç böyle bir
Horlamaya var mı bir şey? Horlamaya.
Bir dakika dur.
sevincine kalkmıyordum.
Benim İsmail'dir bundan.
Böyle yani bakıcıları boğacak gibi oluyordum öyle. O dertteydim yani.
TR'yi oradan sil.
Ondan sonra bu bantları kullandıktan sonra bir gün sabahına kalktım.
TR'yi sil. Arkadaki TR var ya.
Böyle ne bir ağrım var ne de böyle içimde bir hınç var yani.
Aşağıya hesap adını şimdi yukarıda senin ismin vardı ya.
Kendi kendime oturdum. Selavat verdim ya Rabbi dedim. Ama bak
İsmin var ya senin.
Şunu bakıyorsunuz bir Ses çekiyordunuz ya.
5 tane bant var şeyimde, üzerimde benim.
Onu kopyala. Oraya yapış. He he.
İkisi parça, üçü bütün.
He.
Nereye hesabı?
Belime filan koyduk.
Hesap adına.
Allah'ım ya Rabbim dedim yani dünyada neler varmış.
Ama sen IBAN
Değil mi teyze?
Ondan sonra yani bu ellerime şöyle baktığım zaman diyordum ki Allah'ım babaannemin ellerinden daha kötü oldu benim ellerim diyordum.
Şuradan bedenini çıkarsak. Kodunu çıkardık.
Yani böyle ellerim büzüş oldu, böyle şey oldu yani. Ama şimdi elhamdülillah ellerim de çok düzgün.
Şuradan şurada
Torunum geldi benim Konya'da. Baktı böylece kucağıma oturdu, böyle yüzüme baktı. O zaman bant kullanmıyordu.
Niye yazmıyor? Niye yazmıyor bu şimdi?
Anneanne dedi, sen dedi çok yaşlanmışsın dedi.
şurayı bir silsene Temel. Sen ben arkadan söylerim sen
Nerem dedim, ellerine bak dedi.
Ne?
Tuttu şöyle ellerimi şuralarında.
Hadi söyle.
Ellerin dedi, bir de şuraların dedi.
68
Çok dedi yaşlanmışsın dedi.
306 2000
Evet.
Geçen geldi, diyor ki anneanne diyor, hangi kremi süründün diyor.
87 70 3066
Bak şimdi güzel olmuşsun diyor. Yani bunu aklı olan hiç tereddüt etmeden alsın.
741 44.
Değil mi teyzem?
Hiç tereddüt etmesin.
Eskiye döndün değil mi teyze?
Yani he, para şuymuş buymuş, paranın çıkısına tüküreyim.
Kefeni bile ucuz alıyorlar öleceğiz diye.
Değil mi teyzem?
Tamam mı? Ama kendi sağlıkları çok mühim.
Kefeni bile götüremiyorsun.
Kaç yıl önceye döndün teyze?
Kaç yıl önceye döndüm? 30 seneki durumuma döndüm.
Allah'ıma şükürler olsun.
Beyimin öldüğü seneki duruma döndüm.
Rabbime şükürler olsun.
Tamam mı?
Banka hesap numarası sen
Herkese tavsiye ediyorsun değil mi teyzeciğim?
Tavsiye ediyorum tabii.
Allah'ım şifa versin teyzem.
Çok şükür.
Elhamdülillah.
Çok şükür.